Biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. O sesle sokaklar yankılandı. Domates, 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 biber, patlıcan. Bir anda bu sazlar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Biz bugün yoksulluk senfonisi dediğimiz eylem için burada Perşembe Pazarı'nda kadınlarla, erkeklerle, emeklilerimizle, çocuklarımızla, gençlerimizle beraber olmaya geldik. Onların sesi, onların isyanının nefesi olmaya geldik. Çünkü bugün artık Türkiye'de yoksulluğun vatandaşın belini büktüğü, geçinmenin çok zor olduğu, krizler içinde mücadele ettiğimiz bir enflasyonist ortamı yaşıyoruz. Fiyatlar, sizler de daha iyi biliyorsunuzdur, ben de pazara sık sık çıkarım. Fiyatlar artık her hafta değişiyor. Marketlerde gün gün değişiyor ve artık dayanılmaz bir hal aldı. Cebimize, cüzdanımıza giren para bir taraftan giriyor, diğer taraftan çıkıyor. Mutfakta adeta yangın var. Fileler boş, cüzdanlar boş. İşte onun için biz de burada hem e, Ergazi Mahallesi'nin kadınlarıyla hem de bütün Türkiye'de bu sıkıntıyı çeken kadınlarla, ailelerle, pazar esnafımızla bir araya ol-, bir arada olmaya geldik. Onların dertlerini sizlerle paylaşmaya geldik. Bakın burada küçük bir tüpümüz var. Tüpün içinde de tencerenin içindeki su ve beraberinde taş var. Çünkü artık tencerelerde et kaynamıyor. Çünkü artık tencerelerde meyve, sebze ya da süt kaynayamıyor. Biz burada sembolik olarak taş koyduk. Artık tencerelerde dert kaynıyor dedik. Et değil, dert kaynıyor. Bugün artık yoksulluk sınırının yetmiş bin liraya dayandığı bir Türkiye'yi yaşıyoruz. Ve eğer tek gelir buysa, o gelir de asgari ücretse, bugün artık Türkiye'de ortalama gelir haline geldi asgari ücret. Pek çok vatandaşımız bununla geçiniyor. Emeklimiz bunun da altında on bin liranın biraz üzerinde bir emekli maaşıyla geçinmeye çalışıyor. Günü, haftayı, ayı devirmeye çalışıyor. Biz bugün burada iktidara sesleniyoruz. Bu ülkenin çocuklarına, gençlerine umut olmak zorundasınız.
Bu ülkede bakın yapılan bir araştırmaya göre liberal araştırmacıların bir sonucu, çok çarpıcı bir sonuç. Aslında bütün söylememiz gereken şeyi özetliyor. Enflasyonda yüzde birlik bir artış tam bin yirmi dokuz çocuğun suça sürüklenmesine sebep oluyor. Bakın bin yirmi dokuz evladımız. Ne kadar acı bir tablo. Suça sürüklenmek ne demek? Hırsızlık, kapkaç, fuhuş, çete, terör, bunlara kurban veriyoruz evlatlarımızı. İktidar bir devlete hükümet eder. Durdurun bu acıyı. Durdurun bu sıkıntıyı. Biz öncelikle evlatlarımız için, ondan sonra da sizlerin de çok konuştuğunuz ama bizim çok önem verdiğimiz ailelerin gerçekten huzurlu bir şekilde ayakta durabilmek için bugün buradayız. Pazarda bu eylemimizi yapıyoruz. Bakın arkadaşlarımız burada tencereleri, tavaları getirdi ve tahta kaşıklarla spatulaları. Birazdan Barış Manço'nun şarkıları eşliğinde biz bunları çalacağız ve buna yoksulluğun senfonisi diyeceğiz. Bir ironi yaparak. Yoksulluğun senfonisi mi olur? Ama tencereler boş tıkırdarsa, mideler onunla beraber aç kalıp guruldarsa olur. Biz de bunun için tekrar söylüyorum, iktidara sesleniyoruz. Ekonomiyi doğru dürüst yönetin, enflasyonu düşürün. Bu milletin gelirinden, bu milletin sağlık harcamalarından, bu milletin çocuklarının, gençlerinin eğitim harcamalarından elinizi çekin. Kamu tasarrufu yapacaksanız temel ihtiyaçlar üzerinden değil, kendi bindiğiniz lüks araçlar üzerinden önce yapın. Onları sattığınızı, hesapları indirdiğinizi bize bütçede net bir şekilde, şeffaf bir şekilde gösterin. Ondan sonra inanalım sizin samimiyetle bu vaatleri verdiğinize, sözleri verdiğinize. Yoksa biz bu yoksulluk senfonisini ihtiyaç duyan, ki artık her yerde ihtiyaç var, Türkiye'nin her bir yanında, kadınımızla, gencimizle, çocuğumuzla, erkeğimizle beraber, pazar esnafımızla, esnafımızla beraber ve siz çok değerli medya mensuplarımızla beraber, bunu duyuracak olan sizsiniz, beraber yapmaya farklı pazarlarda bu orkestramızı, bu koromuzu, bu yoksulluk koromuzu ne yazık ki bu milletin beli düze çıkana kadar, emeklimizin yüzü gülene kadar, kadınımız evde et pişirene kadar, sebze pişirene kadar, bakın bir tarım ülkesiyiz. Sebze şimdi dolaşacağız beraber. yüz lira sebzenin, meyvenin ortalama kilosu.
Nasıl dolacak bu fileler, nasıl dolacak bu çantalar? Yoksulluk sınırının yetmiş bin liraya dayandığı, açlık sınırının yirmi bin liraya dayandığı geçtiği bir ülkede sorarım size. Artık gelirleri ve giderleri dengeleyin, enflasyonu düşürün ki bu denge sağlanabilsin. Cebe giren, cüzdana giren para ay sonunu getirebilsin. üç dört tane gidiyor.
Ya tabii gariban yemeğiydi, şu an zengin yemeği olmuştu.
Menemen zaten yüz lira sadece domates.
<laughs> Menemen yemeği.
Menemen gariban yemeğiydi, zengin yemeği oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biraz boş pazar neden?
Pazar boş, durgun. Ekonomi kötü olduğundan dolayı. Kimsenin alacak gücü yok yani.
Millet de zorlanıyor, siz de zorlanıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
Bu fiyatlar nasıl?
Fiyatlar
Artış, fiyatlardaki artış sizin maliyetlerinizdeki.
ekonomi kötü olunca çiftçiye yansıyor. Çiftçiden de direktmen pazara yansıyor yani.
Çiftçilerle gidip konuştuğumuzda önümüzdeki seneye ekmeyebiliriz diyorlar. Sizin konuştuklarınızdan var mı öyle geri dönüşler?
Geri dönüş yok da gittikçe artar yani fiyatlar. Bu gidişte bir, bugün aldığını yarın aynı paraya alamıyorsun.
Onların da girdi maliyetleri, gübresi, ilacı artıyor tabii.
Aynen öyle.
Onlar da size ve bize yansıtıyor.
Mazot, aynen öyle.